Manisa Belediyesi'nin bir Ocak iki bin on iki tarihi itibariyle hayata geçirdiği kent içi toplu ulaşımda dönüşüm uygulamasının ardından toplu ulaşımda yeni hizmet verecek araç da netleşti. Manisa Belediyesi ve Toplu Ulaşım Kooperatifi Isuzu'nun yedi buçuk metre uzunluğundaki aracında görüş birliğine vardı.
Fatih.
Yaklaşık altı aydır çeşitli araç firmalarıyla görüşerek toplu ulaşımda kullanılacak olan araçları Ulaşım Kooperatifi ile değerlendirmeye alan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, ulaşımda dönüşümü tamamlayacak olan kararı aldıklarını açıkladı. Komisyonun şehir içinde kullanılacak olan araçlara yönelik Anadolu Isuzu firmasında karar kıldığını söyleyen Başkan Ergün, firma yetkilileriyle makamında görüşerek araçlarda bulunacak detaylara ilişkin fikir alışverişinde bulundu. Toplantıda Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Yusuf Enli, Manisa Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürü Mümin Deniz'le firmanın satış ve bayi temsilcileri de hazır bulundu. Belediye Başkanı Cengiz Ergün yoğun çalışmalar neticesinde Manisa halkına en iyi hizmeti verecek olan araçlarda karar kılındığını belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti. Başkan Ergün şöyle konuştu.
Yaklaşık dört beş aydır değil mi başkanım? Ee, mevcut Manisa'ya alınacak olan şehir içerisindeki taşımacılıkla ilgili e, dolmuşların, otobüslerin belirlenmesi noktasında e, çeşitli firmalarla defalarca araç tanıtımı noktasında görüşmeler ve araçların tanıtılmasını epey e, bir araya gelerek değerlendirdik. Bugün yine e, bu firmalarımız içerisinden Isuzu firmasının e, satış ve pazarlama direktörü Fatih Bey ve bütün ekibiyle bugün e, mevcut araçların fiyatları noktasında e, artık neticelendirme noktasına geldiğimiz bu safhada kendileriyle bir fikir alışverişinde olduk. Ve Cemiyet Başkanımız, mevcut yönetim kurulu ve mevcut Ulaşım Müdürlüğü nezdinde e, ilgili firma yetkilileriyle Fatih Bey'e ve diğer bayi arkadaşlarımıza da Hatay'dan ve Salihli'nin e, yetkilileri de bugün buradalar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tahmin ediyorum ki e, artık işin son safhasına geldiğimiz kanaatindeyim. E, temennimiz ve hedefimiz şudur. Bütün Manisa'nın da bunu bilmesini isterim. E, Nisan sonu itibariyle bir kırk kırk beş araç, Mayıs sonu itibariyle elli beş altmış araç ve Haziran sonu itibariyle de toplam yüz altmış sekiz aracı tamamlayarak e, Manisa'da bu araçlarımızı e, Manisa halkının, vatandaşının e, kullanımına inşallah sunmuş olacağız. İnşallah e, ben tabii ki bu süreçte emeği geçen bütün komisyon üyelerine, bu komisyonda E, Cemiyet Başkanımız ve yönetim kuruluna, hat başkanlarına, ulaşım müdürümüze ve tüm çalışanlara, meclis üyelerimize, bütün arkadaşlara ve bize destek veren bütün firma yetkililerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, daha güzel günlerde araçlar geldiğinde Manisa halkını mutlu etmiş olacağız. Ve bu araçların içerisinde kamera sistemlerinden televizyon sistemlerine kadar bütün hepsi e, G P S sistemleriyle yine denetlenmek suretiyle bütün hizmet en iyi şekilde Manisa halkına verilecektir. Bir kere daha hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Isuzu Pazarlama ve Satış Direktörü Ahmet Fatih Tamay da Manisa Belediyesi'nin Şoförler Cemiyeti'nin ve komisyonun araç seçimi konusunda profesyonelce yaklaştığını söyleyerek kendilerini seçtikleri için Başkan Ergün nezdinde herkese teşekkür etti. Tamay şunları söyledi.
Bir süreçti. Ben de başta Sayın Belediye Başkanımıza ve ilgili bütün asıl araç sahiplerini temsil eden cemiyet başkanı ve üyelerine ben de çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin çoğu şehrinde pek rastlayamadığımız şekilde oldukça şeffaf ve çok profesyonelce bir seçim maratonuydu. Bu maratonda sonuçta bizi tercih etme aşamasına gelindiği için ben başta Sayın Başkanımıza, diğer başkanlara, yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Ben de emeği geçen kendi arkadaşlarım da dahil tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Türkiye'nin ihracattaki lideriyiz ama iç pazarda da Türkiye'nin en kaliteli araçlarını üretmeye çalışıyoruz. İlaveten Türkiye'nin tek orijinal markalı küçük otobüsü olduğumuz için ve bu seçimde de yine bu özelliklerimiz de dikkate alındığı için ben hem kendilerine teşekkür ediyorum hem de e, Anadolu Isuzu'nun bir e, düsturunu, prensibini burada özellikle vurgulamak istiyorum. Biz sadece satarken değil, asıl sattıktan sonra varız gibi bir prensibimiz var. Satış sonrası hizmetlerle de e, ve ilaveten gelecekte bu projenin devamında bu araçların eskiyip değişme dönemi geldiğinde yine ikinci el destekleriyle birlikte bu projede yer almak istiyoruz. Ee, biz e, Türkiye'nin muhtelif yerinde ve Avrupa'nın yirmi altı ülkesinde, Kuzey Afrika'da ve e, Türk Cumhuriyetlerindeki başarımızın e, bu projeyle birlikte daha da artarak süreceğine inanıyorum. E, İnşallah e, güzel hizmetler vereceğiz. E, servislerimiz ve bayilerimiz de bu hizmetin içinde çok önemli bir halkalar, önemli bir yer tutacaklar. Ben inşallah e, hayırlısıyla e, nihai sonuca da varılmış olur ve biz inşallah teslim töreninde yine buna benzer güzel, e, tatlı bir konuşmayı hep birlikte Sayın Başkanımızla birlikte e, yapmak durumunda kalırız. Ben yine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Manisa Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Yusuf Enli de kararın her iki tarafı da memnun etmesini temenni ederek şunları söyledi.
Ulaşım Hizmetleri Müdürümüze ve bize verdikleri katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandan beri şehir içindeki yapılanmada ve değişimde Ee, sevgili Belediye Başkanım ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüz bize gösterdikleri yakın ilgi gerçekten hem yönetim kurulu olarak hem minibüsçü arkadaşlarımızı memnun edecek ivedilikle kararlar aldıklarından dolayı bu beklentimiz de yine Sayın Belediye Başkanımızın doğrultusunda bütün firmalarla görüşmedi. Fakat en sonunda da Isuzu'yla bir anlaşma, ön anlaşma yapıldı. Bizim arzumuz da zaten genel anlamda arkadaşlarımızın bu firmalarla bir anlaşma yapılmasıydı. Ben bu anlaşmanın her iki tarafa da hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İnşallah bu yenilikler Manisa halkına çığır açacak olaydır. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum hepimize.